Diyarbakır'da korkunç bir cinayete kurban giden Narin Güran'ın öldürülmesi sebebiyle tutuklanan Nevzat Bahtiyar'ın sorgu ve keşif görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde soğukkanlı olduğu görülen Nevzat Bahtiyar'a, jandarma ve savcı nezaretinde Narin'in cansız bedeninin bulunduğu derede keşif yaptırılmış. sekiz yaşındaki Narin Güran'ın, on dokuz gün boyunca kayıp olarak arandıktan sonra öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. Narin ile aynı köyde yaşayan Nevzat Bahtiyar, Narin'in cansız bedenini kendisinin dere kenarına attığını itiraf etmiş ve Narin'i amca Salim Güran'ın öldürdüğünü söylemişti. Habertürk'ten Veysi İpek, tutuklu bulunan Nevzat Bahtiyar'ın hem sorgudaki hem de keşif yapıldığı sıradaki görüntülerini paylaştı. Nevzat Bahtiyar'ın olayı büyük bir soğukkanlılıkla tüm detaylarıyla anlatması dikkat çekti. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nca hazırlanan iddianamede, tutuklu amca Salim Güran'ın, Narin'in kaybolduğu yirmi bir Ağustos gününün gecesinde araçla, cesedin bulunduğu yere gittiği tespiti yer aldı. İddianamede, Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunduğu yeri aile üyeleri ve şüphelilerin bilme ihtimali doğrultusunda, Ertutmaz Deresi'ni gören kamera kayıtlarının ayrıntılı olarak incelendiği belirtildi. Olay günü bir aracın saat yirmi iki otuz beş sıralarında cesedin bulunduğu yere doğru hareket halinde olduğu, saat yirmi iki kırk sekizde cesedin bulunduğu alanda durduğu, saat yirmi iki elli beş sıralarında ise dönüşe geçtiğinin tespit edildiği, daralan baz çalışmasına ilişkin bilirkişi raporu ve H T S analiz raporu kapsamında değerlendirildi. Kamera kayıtlarında cesedin bulunduğu yere gelen kişinin şüpheli Salim Güran olduğunun net bir şekilde tespit edildiği bilgisi yer aldı.